Şimdi neticede siz İçişleri Bakanlığı'nda ne kadar oldu görev süreniz tam efendim?
Yedi ay.
yedi aydır bulunuyorsunuz. Hiç böyle ciddi anlamda sarsıldığınız, e, belki umutsuzluğa kapıldığınız, gözyaşlarınızı tutamadığınız oldu mu ya da oluyor mu? Bu işin duygusal boyutu açıkçası teknik kısmından bence çok daha önemli.
Ben e, şehit evlatlarından gelen e, mektuplarda kendimi tutamıyorum. Masamın yanında o mektuplar. Eğer insanlıktan çıkarsam o mektuplara bakıyorum. Süleyman amca babamın kanı yerde kalmasın diyor. Hepimizin çocukları var. Ve bu ülkeye haksızlık yapılıyor. Ve biz bu ülkeye yapılan bu haksızlığı ortadan kaldırmalıyız. Teröriste karşı son derece acı, acımasız olmalıyız. Ve özellikle de vatandaşımıza karşı da bizim medeniyetimizin bize verdiği merhamet, şefkat ve iyiliği sonuna kadar kullanmalıyız. Bugün bunu yapıyoruz. Terör örgütü bu yüzden rahatsız. Ve Avrupa'da bu yüzden rahatsız. Beni en çok etkileyen ve bir de en çok etkileyen çok iyi evlatlarımız var. İnsanlar yolda yürürken çek- çekiniyorlar. Ama bizim çocuklarımız bu ülkenin beraberliği için, bu ülkenin birliği için ve bu haysiyetsizler ve çukurlar topluluğu için olmaması için bunların bu ülkede o mağaralara giriyor. Kimisinin gözünü kaybediyor. Kimisi canını kaybediyor. Ama oradan çıkıyor, bir tek şey söylüyor. Sağ çıkarsa vatan sağ olsun. Bu büyük duygu bizi de terbiye ediyor. Bütün milletimizi de terbiye ediyor.